Bu bölümden mezun olduktan sonra hani, e, tamamen yazılım özelinde bir eğitim olmadığını söylediniz. Hani bunun sıkıntılarını yaşadınız mı? Bu size bu süreçte herhangi bir zorluk yaşattı mı? Bunları öğrenebilir miyiz sizden?
E, şöyle söyleyeyim, ben mezun, BÖTE'den mezun olmadan önce yüksek lisans hedefim olduğu için e, şey var. Yani şu an ha, biraz daha yumuşatılmış ama e, Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'nde başka bölümden bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisansa geçiyorsanız e, bilimsel yeterlilik denen e, yanlış hatırlamıyorsam sekiz tane temel ders var. E, bu sekiz temel dersi almanız gerekiyor yüksek lisansa başlamadan önce. O yüzden bir yıl bilimsel yeterlilik yılı gibi geçiyor. Ben de bu, bu zamanı e, kısaltmak için, bilimsel yeterliliğimi sağlamak için e, zaten birçok giriş dersini almıştım. E, bilgisayar mühendisliğinden. Bir, hatta bir yaz üç tane bilgisayar mühendisliği dersi almıştım. Bu arayı kapatabilmek için. O yüzden çok fazla böyle yazılım yazılıma dair teknik bilgi eksikliğim yoktu. BÖTE'de de yani her, her BÖTE öyle midir bilmiyorum ama biz gayet e, piyasada yazılım üretecek kadar kendi BÖTE bölüm içerisindeki derslerle de yazılım dersleri vardı. Bu derslerde bu, bu teknik bilgiyi sağlıyordu. O yüzden teknik anlamda bir zorluk yaşamadım. E, tek yaşadığım zorluk e, biz herhangi bir yazılım şirketinde staj yapmamıştım daha önce. O yüzden e, Oyak Teknoloji'ye ilk girdiğimde de e, küçük bir ekip vardı ve e, çok fazla birlikte çalışacağım senior bir ekip yoktu ve bir projeyi komple üstlenmiştim. O yüzden biraz e, zor olmuştu açıkçası o ilk projeye başlama ve çünkü bir proje proje yönetim süreçlerine falan çok hakim olmadığım bir zamandı.
Hı hı.
Ve tek başıma yapıyordum. O yüzden biraz şey, e, o anlamda biraz zorluk yaşadım diyebilirim.
Yani, e, yüksek lisans yapmanızın orada aldığınız sekiz ders size kesinlikle katkı sağladı. Onun haricinde şunu sormak istiyorum. E, BÖTE'den mezun olan arkadaşlar ya da diğer, e, bölümlerden mezun olan arkadaşlar, e, Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'nde yüksek lisans yapmak isteseler, hani, e, şeyi geçtikten sonra, o eğitim aşamalarını geçtikten sonra herhangi bir zorluk yaşamadan yapabiliyorlar. Doğru muyum?
Evet, bilimsel yeterlilik sürecini geçtikten sonra e, normal yüksek lisans dersleri almaya başlıyorsunuz. E, orada da bir, yani ben zorluk yaşamadım. E, yaşayan çok da görmedim. Yani birlikte ders aldığım insanlar arasında da çok zorluk yoktu. Çünkü yüksek lisans aslında şöyle, yüksek lisans öyle e, akademik olarak insanları zorlayan bir eğitim süreci değil aslında. E, tek zorluğu belki yani alışılmadığı için e, ikinci kısmı olan tez yazım aşaması oluyor. Dersler çok daha kolay zaten, e, öyle düşünmek daha doğru olabilir.